Gözdem Pasta Evi'nden eti puf tarifi. Malzemeler: bir paket yuvarlak yulaflı bisküvi. Muhallebisi için iki su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir paket vanilya. Süslemek için renkli granüller ve Hindistan cevizi. Süt, şeker, un ve nişastayı bir tencereye alıp muhallebi kıvamına gelene kadar çırparak pişirelim. Muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırmayı bırakmamanız çok önemli. Muhallebi koyulaşınca içerisine tereyağı ve vanilyayı da ekleyip ocaktan alalım ve karıştıralım. Muhallebinin biraz ılımasını bekleyelim. Muhallebi tamamen soğuyana kadar ara sıra çırparak kabuk bağlamasını önleyelim. Daha sonra muhallebi soğuyunca bisküvilerin üzerine videodaki gibi muhallebiden konularak kaşığın tersiyle düzleyip kubbe görüntüsü verelim. Ardından muhallebili kısım renkli şekerlere veya Hindistan cevizine bulayarak servis edilir. Afiyet olsun. Daha fazla tarif için lütfen kanalımıza abone olun. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın.